Başkan Vekilim, değerli Bodrumlular, kıymetli basın mensupları, Bodrum Belediyesi'nin düzenlediği şair ve ney ustası Neyzen Tevfik'in ölümünün 71. yılı anma törenine hoş geldiniz. Onun için dünya malı önemli olmadı hiçbir zaman.
Çok kıymetli Neyzen Tevfik ney sanatçımızı, ustamızı bugün anmak için buradayız. Geçmişten günümüze nice değerli sanatçımızın yaşadığı kentimizde 1879 yılında doğan ve ney enstrümanı ustalığıyla ün yapmış, aynı zamanda da şiirleriyle insanları büyüleyen Neyzen Tevfik'i anma programına hepiniz hoş geldiniz. İyi bir ney ustası, hiciv, şairi, doğa sevdalısı olan, 1953 yılında 74 yaşında hayata gözlerini yuman Neyzen Tevfik Kolaylı'yı sevgi ve saygı ve hürmetle anıyorum.
Harika bir dinleti bizleri bekliyor. Cumhurbaşkanlığı İstanbul Devlet Türk Müziği Topluluğu ney sanatçısı Sayın Muhammed Ceylan neyiyle bizimle birlikte olacak ve aynı zamanda müzik araştırmacısı Kudümzen Sayın Selçuk Yazıcı. Buyurun efendim.
Büyük bir gururdu. Tekrar ayaklarınıza sağlık. Teşekkürler.
Geldiğiniz, katıldığınız için sizlere de çok teşekkür ediyor ve hepinize güzel bir pazar günü diliyoruz.